Merhaba, online optimizasyon ile cep telefonu, tablet ve bilgisayarınızdan internet olan her yerde web sitemize erişmek suretiyle online hesaplamalarınızı yapabilir, yazıcıdan çıktı alabilirsiniz. Şimdi küçük bir örnek yapacağım. Web sitemize giriş yaptıktan sonra Online Opti butonuna tıklayaraktan online firesiz kesim yazılımımızı açabilir ve kullanabilirsiniz. Daha önceden kullanıcı adı ve şifreniz varsa buradan giriş butonuna tıklayaraktan giriş yapabilirsiniz. Yoksa ücretsiz demo butonuna tıklayaraktan giriş yapabilirsiniz. Açılan ekranda bir boyutlu boru profil, iki boyutlu panel optimizasyonu yapabilirsiniz. Ben şimdi panel optimizasyonu üzerinden bir örnek yapacağım. Keseceğimiz panel ölçülerini buraya giriyoruz. Parça kesim listemizde buraya giriyoruz. Şu anda demo sayfasında olduğumuz için en fazla 5 ölçü girebiliyoruz. Çevir özelliğini işaretledim ve hesapla butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi hesaplama işlemi tamamlandı ve optimizasyon sonuçları listelendi. Bu şekilde siz de optimizasyon işlemlerinizi yapabilirsiniz. İşletmenize fayda sağlayacak bir yazılımdır. Özellikle cep telefonu, tablet ve internet olan her yerden erişim sağlayabilmeniz büyük kolaylık sağlamaktadır. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.